Merhabalar, hoş geldiniz. Olanın hayrını görebilmek. Hani olur ya, bu hayır mı şer mi ya, niye benim başıma geldi deriz ya, bazen kurban rolüne gireriz, bazen kendimizi suçlarız, bazen başkasını suçlarız. Peki olanın hayrı var mı, nasıl göreceğiz? Çok güzel bir bilgelik hikayesi var, sizinle paylaşayım. Zamanın birinde bir kral var, bir de danışmanı. Asıl mesele hani hikayede değil, Hatice'de neticeye bakmak ya. Almamız gerekene odaklanalım lütfen. Ne zaman dedin, bu kral kimdi diye <laughs> hiç soru sormayın. Kralın danışmanı. Ve böyle ne olursa olsun hep şey dermiş, kralım ya vardır bunda da bir hayır. Kral böyle zamanla artık sinirlenmiş, ya aynı şeyi söylüyor falan diye. Bir gün kralla ava giderler. Kral da avı çok sever. Tabi danışman ne olursa olsun kralım vardır bir hayrı deyip durur ya. Kral yanlış bir ateşleme yapar ve parmağı gider. Kralın canı yanar, parmağı gitmiş. Hemen danışman gelir. Kralım ya üzülme ya, vardır bunda da bir hayır, vardır bunun bir hayrı. Kral artık patlar. Ya der, tutturmuşsun bir cümle, ne hayrı var? Atın bunu götürün, atın zindana, bir cezasını çeksin. Kralın canı yanıyor zaten. Atmışlar zindana. Gel zaman git zaman kral yine bir geziye çıkar falan. Yamyamlarla karşılaşır. Yamyamlar insan yer biliyorsunuz. İnsanın hepsini yerler. Krala sıra gelir. Senin parmağın yok, biz eksik insan yemeyiz derler. Kralı serbest bırakırlar. Kral bir sevinir bir sevinir, gelir hemen, ya benim danışman baksana ya doğru söylemiş. Bir parmak gitti ama en azından hayatımız kurtuldu. Serbest bırakın gelsin. Bırakırlar gelir. Geldim kralım falan. Seni işte azlettim, serbest bıraktım. Hadi gel bakalım görevine dön. Ya kusura bakma hani sen içeri tıktık da öfkeliydik de. Hemen danışman, kralım olsun vardır bunda da bir hayır ya. Kral yine sinirlenir. Ya sen içeri atmışım arkadaş, neyin hayrını arıyorsun? Kralım der, şöyle düşün. Ben içeri atmasaydın ben senin yanında olurdum. Yamyamlar insan yiyor. Ben de tamım. Beni de yerlerdi. He evet doğru söylüyor der. Tamamdır. Şimdi yamyam insan yer mi falan geçelim buralarını. Asıl mesele hani işin sonucuna bakmak, dersimizi almak ya. Bakın olanda hep bir hayır var. Hani bazen ayetlerde söylüyor ya, bazı ayetlerde görürüz mesela. Hatta direkt bunu söyleyen ayet de var. Sen hayır zannedersin şerdir, şer zannedersin hayırdır. Biz bilemeyiz neyin hayır neyin şer olduğunu. Sadece hani olanı kötüye yormamak. Ya vardır bir hayırı. Hani eskilerin bir cümlesi var, benim çok hoşuma gider. Ya küçük bir para mı kaybettin? Ayağın mı takıldı? Eline diken mi battı? Yani daha büyük bir musibetten seni önlemiş olabilir. Şimdi bazıları diyor ki bu ne ya polyanacılık? Ya tamam. Velev ki inanma, polyanacılık olsun. Ne kaybediyorsun?
Polyanacık yapma. Niye böyle oldu? Niye böyle oldu? Vur kafanı duvarlara. Boz psikolojini. Bu daha mı iyi? Bu daha mı iyi? Boz psikolojini, git ondan sonra istediğin gibi dip köşede uğraş kendine. Hani polyanca kötü bir şey değil ki. Eline diken batmış. İşte niye battı, niye öyle oldu, niye şöyle oldu ya? Kendi yemeye gerek yok ki. Ne yapayım ya? Vardı bir hayrı de geç. Bu kadar. De geç. Ne psikolojini bozarsın, ne algını bozarsın. Arkasındaki hayrı bilemiyorsun. Hani bazen başına bir şey gelir, seni kötü bir şeyden korumak içindir. Bazen seni bir alana yönlendirmek içindir. Bazen sana bir şey göstermek içindir. O yüzden bir kapı kapandığında, geçen bir yerde anlatmıştım. Şu an oturduğumuz ev, buraya biz taşındık. 1-2 ay oldu. Ben başka bir evi çok beğenmiştim. O eve hani taşınacaktık. Adam beni 3 gün bekletti. 3 gün sonra vazgeçti. Çok çok sinirlendim, moralim bozuldu. Sen beni bekletiyorsun. Hani net cevap da vermiyor. Olabilir, bakarız, 3 gün sonra konuşuruz falan, işim var diye diye. Ondan sonra vazgeçti. Bir sinirlendim falan. Sonra dedim ki neyse Serkan, yani başka bir kapı vardır. Kapandıysa şer görmesen hayırdır. Belki orada otursaydım hayrım olmayacaktı. Sonra şu an içinde bulunduğumuz evi bulduk. İyi ki de burayı bulmuşuz. Bak iyi ki de. Buradan daha çok memnunum. O yüzden bazen şer olan şeyler bizim için hayırdır. Ve ben hep şuna inanıyorum. Dinimizde de bu vardır. Allah kimseye zulüm etmez. Biz zulüm olarak görürüz. Bakın hayatı nasıl görüyorsunuz? Hayat bir oyun mu? Bir sahne mi? Bir imtihan mı? Nasıl görüyorsunuz? Bununla çok alakalı. Hayatı nasıl görüyorsun? Bu soruyu sorun kendinize. Hayatı nasıl görüyorsunuz? O yüzden şer ya da kötü görmeyin. Ya vardır hayrı deyip ve geçip gidebilmek. Hani güzel bir şiir var ya. Hak şerleri hayır eyler. Zannetme ki gayr eyler. Arif anı seyreyler. Mevla görelim neyler, ne eylerse güzel eyler. Arif anı seyreyler. Arif olan kişi anı seyreyler. Anı seyreyle bilen kişi ariftir zaten. Yani seyredelim bakalım. Yani hikmeti vardır elbet deyip geçip gidebilmek. İnanın böyle yaparsak ne psikolojimizi bozarız, ne algımızı bozarız, ne takılır kalırız, ne anı ve zamanı kaçırırız. Güzel bir bakış bence deneyin derim. Görüşmek üzere.